Çok da bekliyorsun ya.
Ay canım çok sıkılıyor.
Keşke elektrikler gitse. İnşallah elektrikler gider.
Ya abi saçma ama ben çok korkuyorum. Ya senin düşünce şeklini.
Neyse en azından bizim fenerimiz var, merak etme.
Aa, evet bak bende de var. Birbirimize korku hikayeleri anlatacağız.
Ama alt kat daha karanlık, hadi gel.
Ne?
Alt kat daha karanlık, hadi gel.
Tamam.
Birazdan burası full karanlık oluyor.
Geldim. Hadi gel oturalım.
Hayır şimdi Brookhaven şeyindeyiz ya. Bazı yerleri böyle kapalı tutacak.
Ha?
Daha karanlık oluyormuş.
Hayır hayır ben çok korkayım. Hadi birbirimize korku hikayeleri anlatalım. İlk sen baş.
Böyle bir tane canavar varmış.
Hı hı.
Bu arada ben gerçek söylüyorum. Bir tane şeytana benzeyen o bütün ışıklar söndüğünde ya da elektrikler kesildiğinde o eve gelip o çocukları öldürüyormuş.
Hı hı. Ama bizde ışık var.
El feneri olanları bir de.
Hayır.
Keşke gaz lambamız olsaydı. Bir de hep kameraman geliyormuş.
Hmm.
Kameraman gelip hep şeytanı öldürmeye çalışıyormuş ama öldüremiyormuş. Şeytan kaçıyormuş, kameraman da kendinden yapıyormuş.
Çok korkuyorum. Neyse hadi şimdi ben anlatacağım. Bir gün Brookhaven'de bir iş dolaşıyormuş. Ve karşısına şeytan çıkmış.
<laughs>
Şeytan da onu kaçırmış ve onu içini paramparça yapıp kaçmış ve o da bazı evlerin içinde dolaşıp ruh halinde insanları korkutmaya çalışıyormuş. Ha, kaçma, kaçma.
Kapıyı da kilitleyeceğim. Sen bunu hak ediyorsun. Fenerini de aldım ben.
Hayır.
Şöyle fenerini de alayım.
Hayır, hayır, fener var bende.
Aldım fenerini.
Çok korkuyorum.
Ben olmasa anlayacak. Akülü motoruma binemezsin, git.
Hayır, hayır, hayır.
Elektrikler de yok. Sana elektrikler yokken başarıyor. Ve kapıyı kilitleyeyim. Geç içeri, geç geç.
Bu, bir dakika. Burada bir tane fener var.
Bak.
<laughs>
Bak anahtar kimde?
Evet, abi çok korkuyorum.
Bak anahtar bende, sana iyi şanslar.
Çok korkuyorum.
Anahtarla 10 kere kilitledim, görüşürüz.
Aç. <laughs>
Alo kardeşim.
Efendim abi.
Bir daha geri dönmeyeceğim. Bay bay. Bıp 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 bıp.
<laughs> Çok korkuyorum ya. Bir şey diyeceğim. Telefon olmadan abim nasıl benimle konuştu?
Verdim. Merhaba.
Çok korkuyorum. Lütfen bana zarar verme.
Sen benim hikayemi mi anlattın?
Evet.
O anlattığın şeytan benim.
Ya lütfen yapma. Söz, bir daha kimseye anlatmayacağım.
He he.
Gerçekten. Çok korkuyorum. Ha?
Sen benim hikayemi anlatamazsın hiç kimseye.
Gerçekten bir daha kimseye anlatmayacağım. Söz veriyorum.
Anlat. Söz möz beni ilgilendirmez. Birazdan gelip seni öldüreceğim. Abinin ruhunu da emdim. Abin de sana inanmaz.
Ya buldum ne yapacağımı. O geldiğinde tövbe okuyacağım ve gidecek. <laughs> Çok mutlu oldum. Ama gelirse çok korkarım.
Dam. Dam. Dam.
Gelme. Gelme.
Kırt.
Gelme.
Şimdi seni öldüreceğim. Ruhunu emiyorum.
Tövbe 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 tövbe. Tövbe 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 tövbe. Tövbe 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 tövbe, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Ne oluyor ya?
Kardeşim bendim ya.
Ya abi ne yapıyorsun ya?
Bak korksun mu?
Ya.
Tank. Tank.
Ne oluyor ya?
Ben de bilmiyorum. Tank. Tank. Ya kanka. Ahmet, ben kankamın evine gidiyorum. Görüşürüz.
Hayır, ben de çıktım. Ben de çıktım. Ben bu sefer durmam evde. Ben de geldim. Neredesin?
Şaka yaptım.
Nasıl?
Hadi. Küçük kız, ben onu öldürdüm, merak etme.
Ne?
Ben onu öldürdüm.
Nasıl? Sen onun içinden çıktın ama.
Yok, ben şeytanların içinde doğup şeytanları patlatıyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ay, çok teşekkür ederim.
Ama artık abin de yok. Yok, merak etme. Seni hiç korkutacak şeyler de yok. Baksana ben çok dayanıklıyım. Hem televizyonum var, hem hoparlörüm var, hem kameram var. Her şeyim var.
Abim nerede?
Abin artık öldü.
Neden?
Çünkü abin sana çok saçmalık yapıyordu o zamanlar.
Sen mi öldürdün?
Abin aslında bir şeytandı.
Nasıl?
Şeytana o dönüşüyordu. Görmedin mi bir saattir?
Ama ben abi istiyorum. <laughs>
Bu ışıkları o kapattı.
O mu kapattı?
Evet.
Ya güvendiğim abim böyle mi oldu? Ben şimdi evimde nasıl tek yaşayacağım?
Merak etme. Ben annenle babana her durumu anlattım.
Gerçekten mi?
Ve
Annemle babam ne zaman gelecek tatilden?
yarın gelecek.
Gerçekten ama ben yarına kadar çok korkarım.
Merak etme. Şimdi sana vereceğim silahlar kendi koruyabileceksin. Kim gelirse, kim tanımadığın kim evine gelirse ona ateş et.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Şimdi sana vereceğim silah çok güçlü.
Peki ya iyi niyetli birisi ise?
İlk başta onu sorgulayacaksın. Neredesin bakalım?
Yukarıdayım.
En yukarı kat mı?
Hı, evet. <laughs>
Hemen gel. Al bakalım. Allah değil de al.
Alayım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geliyoruz. Videomu beğenip like atmayı unutmayın.
Şey kız, bu video muydu?
Hoşçakalın. Evet.
Ben abini boşuna mı öldürdüm?
Aha. Ay senin ben var ya. Gel buraya. Tek atışta yere düştüm bak. Bir osurayım.
Şimdi senin üstüne ben atlamaz mıyım?
Hayır.
Şimdi.
Ya da neyse, videoyu zaten bitireceğiz ya. Gel buraya.
Bir saniye.
Gel gel.
Bak sen acıya bir bassana, bir acıya. Beni seviyorsan bir acıya bas.
Hayır. Hadi kapanış videosunu çekiyoruz hadi.
Bak sen böyle. Bak sen böyle yap.
Heh.
Efendim?
Hadi. Kapanış videosunu da çekiyoruz.
Şimdi ben senin üstüne atlayacağım. Zor.
Tamam hadi yeter. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Benim bacağım kadarsın.
Sus.